Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, mahalleye dönüşen köylerin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri hakkında bugün de Kahramanmaraş ili Elbistan ilçesi Güblüce Mahallesi Muhtarı Tahir Doğan ile röportaj yapacağız.
Küplüce Mahallesi.
Öncelikle muhtarlığınız tekrar hayırlı olsun efendim diyoruz.
Sağ ol.
Ee, kaç dönemdir muhtardınız efendim?
Üç dönemdir muhtarım ben.
Üç dönemdir muhtardınız. Muhtarım, işte muhtarların aylık ödenekleri de arttı. Karşınıza aday çıktı mı bu seçimlerde?
Aday tabi tabi çıkmaz olur mu?
Kaç aday çıktı efendim?
Tek aday.
Bir aday çıktı. Kaç oy farkla seçildiniz?
Tek aday. Beş oy.
Beş oy. Daha önceki iki seçimde de çıktı mı?
Beş oy. O birin, ikinci de çıkmadı. Birinci de yüz elli oy vardı. yüz onu aldım.
Evet.
kırk oyla oy bir aldı.
Evet.
kırk oy.
Sayın izleyiciler, işte muhtarların aylık ödenekleri artması nedeniyle adaylar genelde bu dönem e, çoğaldı, çıktı. İşte hizmet yapan muhtarları halk tekrar tercih etti. Muhtarımız bu köyün hem son köy muhtarı, on yıl köy muhtarlığı yapmış. Halk da kendisini mahalleye döndüğü için ilk mahalle muhtarı olarak da seçmiş. Toplamda üçüncü dönem muhtarlığını yapıyor ve tarihe geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi biz de muhtarları. Çünkü bu dünya nedir? Gelip geçici mekan sayın izleyiciler. Bu dünyaya gelen her canlı mutlak ölümü tadacak. Hepimiz bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ancak bu dünyada neyimiz kalacak? Eserlerimiz kalacak.
Tabi tabi.
Halk bizi diyecek ki Allah razı olsun, Tahir muhtarımız da şu hizmeti yaptı diyecek.
Yapılan eserler kalacak.
Değil mi efendim? İşte bak, biz iletişim sorunu çözülmesi için az önce röportaj yaptık ayrı konuda.
Tabii canım.
Yine burada da dile getiriyorum. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'ndan Güblüce Mahallesi, Akpınar Mahallesi ve e, Gümüşdöven'di değil mi?
Gümüşdüren.
Gümüşdöven Mahallesi'nin e, üçünde de iletişim sorunu var.
Telefon çekmiyor.
Ortak merkez bir yere biz baz istasyonu kurulmasını istiyoruz. Bu konuda da yardımlarını bekliyoruz. Tekrar bunu gündeme getiriyorum. Çünkü e, buraya geldik. Dünya ile şu anda iletişimimiz yok sayın izleyiciler. Burada basın olarak başımıza bir konu gelse arayacağımız bir devlet yetkilisi yok. Doğru mu efendim?
Tabii canım.
Çok önemli. Ancak işte bu vatandaşlarımız burada yaşıyor. E, ambulans arayacak. Cep telefonu çekmiyor. Değil mi efendim?
Şimdi köylerde ev telefon çekiyor ama köye çıktığın zaman köyün dışında hiçbir şey çekmiyor.
Evet. Köyün hiçbir yerinden çekmiyor. Yani devamlı evde de oturacak halimiz yok.
Ev, ev telefonundan uğraşıyorum, başka yok.
Mecbur ne yapacağız? Bağımızda, bahçemizde çalışacağız.
Tabii tabii.
O nedenle mutlaka biz iletişim sorunu çözsün diyor sayın izleyiciler.
Ha. Olacak.
Çözülmesi lazım.
İşte e, yağışlı havalarda kar yağdığında e, o sabit hatlar da kesiliyor genelde.
O da kesildiği zaman oluyor tabii.
Doğru mu efendim? Kesiliyor. Çünkü, çünkü birçok yerde aynı konularla karşılaşıyorum ben. Muhtarım, altyapısı kanalizasyonu yapılmış mı efendim?
Kanalizasyonumuz yok. Dilekçe verdim ben.
Evet. Kaç hane efendim burası?
Dilekçe şu anda otuz hane, kırk hane.
otuz hane.
Ya
Mezramız da mı var orada?
Çok çok
mezramız da var. Yalnız
On, onunla birlikte efendim kaç hane?
oralarda çok.
elli altmış hane oluyor.
elli elli altmış hane, yazın seksen haneye ulaşıyor sayın, değil mi efendim?
Yazın daha fazla oluyor. Yazın daha fazla oluyor. Tabii tabii.
Evet.
Tabii tabii Elbistan'da oturanlar var.
Nüfus ne kadar efendim? Yaz kış nüfusumuz ne kadar? Şu anda kaç nüfus yaşıyor?
Şimdi üç yüz, üç yüz, üç yüz ise yazın beş yüzü geçiyor.
Mezralarınız dahil. Evet. Gördüğünüz sayın izleyiciler, yani burada beş yüz nüfus yazın aylarında yaşıyor. Bir de işte diğer illerde yaşayan vatandaşlarımız da köyüne, mahallesine geliyor.
Yazın.
Her ne kadar burası mahalle de olsa üç dağın eteğine kurulmuş bir köydü.
Köy.
Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu sayın izleyiciler.
Köydü ve şimdi mahalle oldu.
Coğrafi olarak çok güzel bir yeri var. İnsanlar da çok güzel, misafirperver, cana yakın. Ancak iletişim sorunu var. Bu sorun mutlak çözülmeli diyoruz. Efendim, sokakların parke taşının yüzde kaçı döşendi?
üç bin metre döşendi. Kalan hep duruyor. Bir ana cadde döşendi.
Evet, caminin olduğu sokak döşenmiş sayın izleyiciler.
Kalanı duruyor. Ca- ana cadde kalanı
Ee,
Ha, yukarı doğru ana cadde.
duruyor.
kalanı diyor. İmamımız var mı? İmamımız.
İmamımız var şu anda. İmamımız var.
Lojmanımız var.
Lojmanımızı yeni yaptım ben.
Evet, siz mi yaptırdınız?
Ben yaptırdım.
Evet, Allah razı olsun diyoruz.
Ben çok güzel lojman yaptırdım.
Emeğe geçen kim, hangi vatandaşımız da katkı sağladıysa hepsinden Allah razı olsun diyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
İşte az önce ne dedik? Mutlak bu dünya, gelip geçici dünya ne yapar? Hayır kapımız, hasenetimiz
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
açık olacak. Evet. Muhtarım, e, okulumuz kapalı mı?
Şu anda kapalı. üç dört yıldır kapalı okulumuz.
Kapalı. Kapalı.
Şimdi
Okulun kullanım hakkını aldınız mı efendim?
o dilekçe verme vermediler.
Neden vermediler?
Kullanım hakkını bize vermediler.
Evet. Biz okulların korunup yaşatılması için mutlaka kullanım hakkının mahalle veya işte muhtarlarımızın e, muhtarlarımıza verilmeli.
Vermedi, vermediler.
Mahalle halkının e, ihtiyaçlarını sosyal bir alan olarak verilmeli. Çünkü orada muhtarımızın veyahut da işte burada mahallede yaşayan vatandaşlarımızın anıları var. Bir de okulun korunup yaşatılması için mutlaka kullanım hakkının muhtarlara verilmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Şimdi ben bir nikah olursa, nişan olursa dedim, düğün olursa, cenaze olursa kullanak diye dilekçe verdim.
Evet.
Onu da yok denildi.
Evet, bu konuyu da gündeme getirelim arkadaşım. Bu, bu önemli bir konu.
Evet.
Birçok Türkiye'nin birçok yerinde bu okulların kullanım hakkı muhtarlarımıza veriliyor. Halkımız da onu ne yapıyor? Tadilatını, onarımını yaptırıyor. İşte mevlütlerde kullanıyor, düğünlerde kullanıyor. Her türlü şeyde kullanıyor, değil mi efendim?
Tabii tabii. Tabii canım.
Evet.
Nişan olur, düğün olur.
Nişan olur, her şey olur.
Düğün oluyor, cenaze oluyor camide.
Evet. Mevlüt oluyor, cenaze oluyor. Oralarda yemekler veriliyor, mevlüt okunuyor sayın izleyiciler. Mutlaka okulun kullanım hakkının biz köy halkına, mahalle halkına verilmesini istiyoruz. Yetkililerden de bunu rica ediyoruz sayın izleyiciler. Ee, çocuk parkımız var mı efendim?
Yeni yapıldı o.
Yeni yapıldı. Siz müracaat ettiniz.
Yaptırdık, yeni yapıldı.
Evet. Çocuklar çocukluğunu yaşaması için mutlaka mahalleye dönüşen köylere de biz çocuk park-, parklarının yapılmasını istiyoruz.
Yeni yapıldı, yeni.
Muhtar arkadaşımız burada yaptırmış.
Parkımız var. Parkımız var.
Ancak birçok yerde gördük ki daha çocuk parkı yapılmayan mahalleye dönüşen köylerimiz var.
Tabii canım.
Değil mi efendim?
Tabii tabii.
Gençlerin futbol, voleybol, basketbol oynayacağı sahası var mı efendim?
Yok, çok az orada okulunda var da fazla orada
Okulun önünde var. Orada gençlerimiz oynuyor değil mi efendim?
Ha, oynuyorlar ha.
oynayabiliyorlar.
Evet.
Yani öyle saha değil de yok.
E, muhtarlık odamız, taziyemiz var mı efendim?
Yok.
Evet. E, burada sayın izleyiciler sosyal bir alan yok.
Taze evimiz yoktur.
Muhtarlık odası ve taziye evi yok. Okulun mutlaka kullanım hakkının e, mahalle halkına verilmesini istiyoruz. Başka ekleyeceğiniz bir konu var mı muhtarım?
Yollarımız iyi değildi, bir kaplama yapıldı.
<coughs> Evet.
İnşallah yeni seneye komple yapılmasını istiyor bunu da.
Evet. E, yol yeni, evet.
Kanalizasyonu istiyor.
Kanalizasyon mutlaka yapılmalı. Geç kalmış bir hizmet arkadaşlar.
Mutlaka, mutlaka.
Kanalizasyon yapılmazsa üst yapıya da geçilmiyor. <coughs> Sayın Fatih Mehmet Erkoç iki bin on yedi sonuna kadar bu hizmetlerin tamamlanacağını sözünü vermiş.
İnşallah, inşallah.
Halka biz de başkanımıza güveniyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyuran e, Elbistan Güblüce Mahallesi Muhtarı Tahir Doğan'a da teşekkür ediyoruz.